Haho haho. Büyük bir derdim var. Evlenmek isteyem ağalar. Kafamda üç beş tel saç var. Ben evlenmek isteyem. Sahane tasa, tası sahane vuruyam. Askerliğim da bitti. On senedir duruyam. Nacar pazarının en iyi nalbırıyam. Halden oynayın artık. Ben evlenmek isteyem. Altı tane bacım var. Anamın tek oğluyam. Elə bir hal aldı ki herkese kız soruyorum. Anama sorsa sinirli zonturluyam. Niye diye sormuşsan ben evlenmek isteyem. Abi dayıma gittim. Zamanı geçi dedim. Anamı razı et, seni de kirredim. Biye dedi oğlum bak, bir konuda aynaşak. Arvat var çingili fistan. Arvat var fesıl ambar. Arvat var bağı bostan. Sen hangisini istiysen? Dedim hem döşek olsun hem yorgan. Abi dayı sen ne değilsen ya ben evlenmek isteyem. İso dayıya gittim. Derdime derman için. Dedi bizim tetirbede zeli var. Kapısından bir geçin. Akşam anama söyledim, devrisi gün gittiler. Geldiklerinde söylendiler, yüreğimi deldiler. Aktar ağacı kimin selli selli yeriymiş. Anası meçik çehreliye yedi beşi birlik istemiş. Anam dey, ben daha hoş bir kız bileyim. De hadi ani, ben evlenmek isteyem. Eve geleyem ne dadım var ne duzum. Kıza gidip bakıyorlar, ya çok kısa ya uzun. Anamın her gün dilinde kaderi bağlanmış yavrum yavrum. Ulu camıdan köynegimi de attı. Yeter hani yeter. Ben evlenmek isteyem. Zamanı kimin bacılarım hepsi ev bark oldular. Biye bir kız bulun diyem, biye layık bulmuyorlar. Gece yalavuzluktan memnun musan sormuyorlar. Bilmiyorlar ki sultanlıkta gözüm yok. Ben evlenmek isteyem. Urkuya bibim halden oynar. Çok hoştur. Dedim halim hal değil, yüreğim boştur. Dedi evlenen pişman, evlenmeyen pişman. Hele bir soruştur. Ya niye oynamışsınız, ben evlenmek isteyem.
Gittim kuşçu kahvesine, Mehi ammi domin oynuyor. Dedi Ümmü bu kadar dertlenme. Xeyroyu verim. Senden iyisini mi bulayım? Dedim amme esah mi? Her şeyine razıyım. Ben evlenmek isteyem. Eve gittim. Anam gel hayatta kabak oy. Dedim ne oturuyorsunuz? Kalkın düğün oli, düğün oli. Dedi oğlum neyin nesi? Dedim Mehi amminin kızı. Küller başıma, küller başıma. Dedi oğlum o kız şaşı. Dedim ani çehla bakı. Dedi oğlum o kız fefe konuşuyor. Dedim ani dili topuk çalıyor. Dedi oğlum o kız loppe. Dedim ani balık etli. Dedi oğlum pinocuklar it oldu. Sirkecikler bit oldu. Kahilanlar kiş oldu. Kara eşekler baş oldu. Oğlum kalbim duracak, inme inecek. Öbür tarafa gideyim. Dedim hayırlısı ani hayırlısı. Ben artık evleneyim. Ben artık evleneyim. Ben artık evleneyim. Ben artık evleneyim.